Bir ateştim kayalıkların orada. Nefesle tutuşturuldum. Çok geçmedi üstünden. Büyük yangına çağrıldım. Daha birkaç gün oldu dedim. Sıcak ve buharlıydım. Ben henüz çocuğum, kavga bile etmedim. Ama kimseye dinletemedim. Anlı şanlı müçtehitlere bile. Soluğumdan ele vermiş olmalıyım kendimi deyip kendimi bir şey sandım. Beni kandırdılar. Karanlık vakitlerde sarhoşluk tadıyla. Bazı lokal veliler ve kara gözlüler girdi devreye. Bu biyolojik yalnızlığı yakmak için dediler. Ben de göğüs kafeslerinde haddimi aştım. Ne yapsaydım? Aşılmaya müsait bir haddim vardı. Kırılıp incinmiyordu parmaklıklar cüssemden ve duadan. Zor günümde zırhım da yoktu. Film kopmuştu. Belki hayvanlıktan kurtulurum diye insan içine çıkardım pijamamı. Çünkü gerçeklik bahsinde samimiyet sadakatten öncedir. Tenhalar gür idi kalabalığa göre. Gönül rahatlığıyla ateş yakılabilirdi. Burada bir ömür durabilirdim. Hem orada AKP'liler var. Orada merhabası sahte, makine işi örgüler var. Burada üçümüz birden bu sıradan saadetten elemliydik. Çünkü kafamız estiğinde sana bakmaya gidebilirdik. Tenham, ben ve pijamam. Ama sırattan geçiyorduk, dengeli gitmeliydik. Gel gör ki benim bacaklarım yorgun, seninkiler efsun. Derken bir 21. yüzyıl putunu devirmişim. Evet, 21. Yeni şeytanlar devşirmişim yani. Mesela azılı katillerden ağzı. Bilen bilir o şarkının introsu başa bela. Kaç kere sardım? Bir şarkının tavını sözler kaçırır. Çünkü gevur düğümleri ilk anlara atılmıştır. Senin de bulaştığın bir duygu vardı. Çırılçıplaktı ruhun. Dokunabilirdim. Damarların görünüyordu. Kıl köklerine kadar meyilliydin suça. Bunu biliyorum. Çünkü içinde ajanlarım vardı. Dudakların galebe çalıyordu parasızlığa. Onlar kaç kalp günahına tövbe çektirir. O sıra bazı kelimeler ağırladık, gökten indiği sanılan.
Ateş ede ede gelen bu koku korkutmuyordu beni. Renkleri ve şekilleri yeniyordu. Kaç farzı vardı bu dalgalı denizin? Bilmiyorduk. Yüzüyorduk. Üstelik bıraksalar yaşım 40 diyecekti. Bazı günler görmüştüm. Çengelköy'de ayrılığın tadına varmış, Şile'de tarikattan barikatlar aşmış, Emirgan'da şiir söylemiş, Kadıköy'de pilav yemiş biriydim. Sonradan öğrendim pirincin hünerlerini. Bununla ilgisi var mı bilmem. Saçlarım dökülüyor hızla. Yani alıyor Allah emanetlerini. Allah demişken, eğer ona inanmasaydım, ateist olmazdım, kafir olurdum. Hükmü İslam versin. Hatrı var. Yeni Platoncular şimdi ne yapıyor? Ağızları kulaklarında mı? Denk mi mideleri? İnsan gibi mi sövüyorlar hala? Onlarla hiçbir ortak arkadaşımız kalmadı. Birileri daha var. Henüz insan olmadan solcuyuz diyorlar. Acının şahitleri, acının sahiplerine hiçbir şey demesin. Ne olur. Biz ölürken de, öldükten sonra da. Ben daha annemin fotoğrafına bakacak kadar bile alışamadım onun yokluğuna. Oysa ona daha ilk günden rahmetli dediler. O başka, Raz başka ve devrilmemiş putlar bile bilir bunu. Sendikalar trişka.